Evet. İnsanı bir de çınar ağacına benzetebiliriz. Şekilde görmüş olduğunuz çınar ağacı kök salmış. Sel vurmuş, kökün bir kısmını dallarını götürmüş. İnsanlar dallarını kesmişler. Hayata tutunmuş. Selin götürdüğü yerden başka yerlerden daha sağlam tutunmuş. Direnmiş tabiri caizse. Evet, gördüğünüz gibi yaprakları üzerinde sonbaharın mevsimin etkisiyle yapraklarını dökmeye başlamış olsa da yerde görmüş olduğunuz gibi. Evet. İnsan da zorluklara, sıkıntılara direnmeli. Her zorluğu bir fırsata çevirmeli. Hayattan ders çıkarmalı diye düşünüyorum. Bunu yapan başarılı oluyor zaten. Hayatta, toplumda. Yoksa sıkıntı hayatın imtihanın bir cilvesi. Tek düze, sıkıntısız bir hayat yok. Evet, gördüğünüz gibi çınar ağacı sele rağmen, insanların dallarını kesmesine rağmen yeniden yeni kollar, filizler vermiş, yeniden büyümüş. Taşlar tutunmuş, yıkılmamış, ayaktayım demiş tabiri caizse. Evet. Kendimize ders çıkaracak kainatta bir sürü olaylar, bir sürü canlılar var. Saygılar sunarız, hayırlı günler dileriz.